Çin'de ilk defa üçe üç insansız robot futbol maçı düzenlendi. Messi ile Ronaldo'nun endişelenmesine gerek yok çünkü bu robotlar futbol oynamayı yeni öğreniyor. Ama bu futbol mu? Eh, daha çok sumo güreşi gibi. Yerlere kapaklananlar, birbirine kafa atanlar, hatta sedyeyle çıkan robot bile var. Ama burada esas olay futbol değil, tabii ki de teknoloji. Robotlar tamamen yapay zeka ile oynuyor, insan eli değmeden. Şınav çekiyorlar, yokuş çıkıyorlar. Göğüslerinden şut yeseler bile dimdik duruyorlar. Topu sensörle buluyorlar, düştüler mi hemen ayağa kalkıyorlar. Hepsini üniversite öğrencileri yapmış. En çok gol atan takım kupayı kapmış. Bu bir dünya kupası değil belki ama Çinli gençler için büyük bir zafer.